Düğünler başladığına göre yeni trend olan duvak tarzlarını konuşuyoruz. Geleneksel olarak alıştığımız yüzümüzü kapatan duvak tarzları yerine artık büzgülü olarak enseden topuz altı veya topuz üzeri takılan duvaklar moda. Gelin saçlarında abartılı saçlar yerine temiz net hatlı at kuyrukları ve topuzlar hayatımıza girince duvak tarakları da bazı modellerde hayatımızdan çıkmış bulunuyor. Yani büzgülü veya taraklı duvakları tercih etmek istemeyen gelinlerimiz için son yılların trendi olan önümde gördüğünüz gibi tokalanarak saça yerleştirilen duru, sade, hiçbir şeysiz uzun duvaklar çok moda. Bir diğer değişiklik de duvaklar üzerinde kullandığımız işlemeler de var. Eskiden duvak ucuna yerleştirilen güpür şeritler ve işlemeler modayken son yıllarda gelinlikte gelinliğin danteliyle meç olan duvağın üst kısmından başlayan danteller trend. Ben gelinlik tasarımcısı Fahriye Behçet. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam edebilirsiniz.